Ben Osman ALHAN, Konya Selçuklu Güvenç Mahallesi'nde on yıldır çiftçilik yapıyorum. Babamdan kalan kırk yıldır çiftçiliği devam ettirmeye çalışıyorum. E, Organomineral gübreye yaklaşık iki yıldır geçiş yaptık. E, dekara kullandığımız kırk kilo kadar bir organomineral gübre kullanıyoruz dekara. E, toprakta çözünürlülüğü olsun, hızlı çözünürlülüğü olsun, toprağı, toprağı verimsizleştirmediği olsun. Her açıdan çok memnunuz. E, dekarda bir ton, iki ton kadar e, fazla verim alıyoruz pancarda. Ayrıca biz e, Mısır'da falan da kullanıyoruz bu gübreyi. Gayet çok memnunuz Mısır'da. Organomineral gübreden kimyasal gübrelere göre çok çok daha memnunuz. E, pancarda olsun, mısırda olsun, fasulye olsun, ayçiçeği olsun her türlü verimimizin arttığını bizzat şahsım adına gördük, ikna olduk. Önyargılı yaklaşmıştık ilk başta ama kesinlikle önyargının gereksiz olduğunu bize gübre gösterdi. Gübrenin kalitesi olsun, firma olsun, e, firmanın bize verdiği günde gübreyi yolladığını e, çok şey, çiftçi olarak memnun kaldık. Bu bizim için çok önemlidir. Organomineral gübrede e, şunu fark ettik biz. Toprağı daha yumuşak tuttuğu için bizim toprağımızda tabanda bir sert tabaka olduğu için dışa büyüme yapıyordu pancarlar ve bu sökümde bize zorluk yaşatıyordu ve bayağı bir e, pancar kaybına neden oluyordu. Toprağı yumuşattığı için e, dışa büyüme göründüğü üzere az oluyor. Pancarlar dışa büyümediğinde güzel söküm oluyor. E, makine güzel sok, söküyor ve pancar kaybımız olmuyor.